Merhaba sevgili izleyiciler. MetaTrader dört M Q L dört programlama eğitiminin üçüncü videosuyla devam ediyoruz. MetaTrader dört uygulamamızda olan göstergeler, uzman danışmanlar ve komut dosyaları anlatılacağını söylemiştim. Şimdi bunlara ufak kodlar yazarak aralarındaki farkı anlamaya çalışalım. Göstergeler, grafik üstünde görsel olarak bize teknik analiz imkanı sağlayan uygulamalar. Uzman danışmanlar bahsettiğimiz otomatik işlem robotları, komut dosyaları ise bir kere çalıştırılıp kapatılan basit uygulamalar. Bunlar ne olabilir? sıfır on lot işlem aç, on pip yukarı, on pip aşağı stop koy gibi bir basit bir şey yaparsak buradaki bütün işlemleri bir kereye mahsus hızlı bir şekilde yaparız. Tek tek T P ve stopla uğraşmayız. Şimdi göstergenin R S I göstergesini bunun üstüne attığımız zaman gördüğünüz üzere bir görsel bir şey. Uzman danışman eklediğimiz zaman ise gördüğünüz üzere sağda çalıştığı, burada otomatik alım salım aktifse gülen yüz çıkar. Çalıştığını böyle görüyoruz. Komut dosyası dediğim gibi atıp bir kere çalışıyor ve siliniyor. Bir daha ekranda gözükmüyor. Şimdi bunlar arasındaki farkı anlamak için Meta Editör'e tekrar giriyoruz. Yeni komut dosyası oluşturarak deneme. Üç çeşit uyarı sistemimiz var. Bunlar biri alert, bir önceki derste anlatmıştık. Uyarı. Bir önceki dersimizde değişken tanımladıktan sonra yaptırmıştık. Bu sefer bu şekilde yaptırıyoruz. Yani buraya bir şey yazmıyoruz. İkinci şeklimiz comment, yani yorum. Gördüğünüz gibi hata yapma olasılığınız kalmasın diye bu şekilde düzeltmeler veriyor. Bir de print. Gene düzeltmemizi verdi.
Bunu derle dediğimiz zaman herhangi bir hata yoksa tekrar girip denemeyi bunun üstüne atarak uyarı hatasını aldık. Alert uyarıyı verdi. Comment yorum kısmı buraya çıktı. Print yani yazdır kısmı ise buraya çıktı. Üç çeşit yazdırma şeklimiz var gördüğünüz üzere. Bu üç çeşit yazdırma şeklinde uzman danışmanlarda yani robotlarda en çok kullanacağımız şey print yazdır. Göstergelerde ise alert kullanılabilir. Şu an öğrenme amaçlı alert kullanıyoruz. Bunları tek tek nasıl yapıldığını öğrendik. Kaç çeşit uyarı olduğunu öğrendik. Şimdi indikatör ve ekspertler arasındaki farkı geçelim. Özel bir gösterge oluşturalım. Gösterge oluşturalım adında bir indikatör oluşturalım. Gördüğünüz gibi script'ten farklı bir şablonla açıldı. Bu şablona alert uyarı gösterge yaptık. Derle dedik. Bu kaydettiğimiz her şey burada gözüküyor. Gözükecek. Gösterge adındaki şey indikatörümüzü yüklüyoruz. Uyarı gösterge. Aynı şekilde script göstergesinde olduğu gibi indikatörde de aynı kod aynı şekilde çalışmakta. Tek farkı şablon farkı. İleride daha farklı farkının çok iyi anlayacağımız şeyler yapacağız. Şimdi bir de robot, uzman danışman şablonumuzu açalım. Robot. Bunların hepsini geçeceğiz inşallah. Robotun tek farkı on init giriş, on deinit çıkış, robota başlangıç çıkış ve her tick datada ne yapması gerektiğini robota yazdırmamız gerekiyor. Buraya uyarı robot giriş yazalım. Buraya uyarı robot çıkış yazalım. Buraya da uyarı robot tick data.
Yazalım. Derle dediğimizde gene bir hata olmadığı için robot adında bir dosyamız robot klasörünün içine eklenmiş olması lazım. Gördüğünüz gibi eklenmiş. Robotu bunun üstüne eklediğimiz zaman otomatik alım salım ekliyken, açıkken açıyoruz. Robot uyarı giriş şeklinde uyarı robot giriş uyarımızı aldık. Robot başladığı anda uyarımızı aldık. Şimdi çalışırken şu an hafta sonu olduğu için her tick datada, yani şurada bir saniyenin altındaki her tick datada bir uyarı vermesi gerekiyordu arda arda. Şu an hafta sonu olduğu için bir tick data olmadığı için e, bahsettiğimiz şu uyarıyı vermedi. Şimdi robotu kapatıyoruz. Uzman danışmanlardan kaldır diyoruz. Uyarı robot çıkış fonksiyonu çalıştı. Yani robota giriş burada, çıkışı bu kodu çalıştırıyor. Her tick datayı da burayı çalıştırıyor. Biz robot başlatırken yapmamız gereken ne varsa buraya yazıyoruz. Kapanırken ne varsa bunu yazıyoruz. Tick datada ne varsa bunu yazıyoruz. Buna örnek olmak gerekirse bütün geçmiş e, açık pozisyonları başlarken kapat, çıkarken de bütün pozisyonları, robotun açmış olduğu bütün pozisyonları kapat. Tick datada da zaten bizim robot şartlarımızı girerek ona göre işlem giriş çıkış şartlarımızı oluşturuyoruz. Burada indikatör, komut dosyası ve uzman danışmanlar arasındaki farkı iyi anlattığımı düşünüyorum. Bir sonraki dersimizde değişkenler konusuna girerek daha detaylı eğitimimize devam edeceğiz. Bize zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz. İyi günler.